Yepyeni bir günden ve yepyeni bir videodan hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Çeyiz Sandığım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yengemle beraber şöyle küçük bir iş başındayız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çocuk odasına küçük bir süs yapacağız arkadaşlar. Gökkuşağı tarzında olacak. Birkaç tane tonumuz var yün. Şöyle yumuşak olan halat tarzı ipinde bir ipimiz var. Onun üstüne böyle yünleri sarıp bir kapı süsü yapacağız. Bu şekilde ucunu silikonladık. Sanırım kameram net değil. Silikonladıktan sonra sarmaya başladık. Bunu aşama aşama sizlerle paylaşacağız. Ucuna kadar sarıp gelelim. Şu iki tonumuzu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi üçüncü tonumuzu yapıyoruz. Şuradaki iki tonu kullandık arkadaşlar. Şimdi buradakileri ekleyeceğiz. Muhakkak bu süsü görmüşsünüzdür. Artık birçok sitede var. Gökkuşağı şeklinde olacak. Bitmiş halini yine sizlerle paylaşacağız. Şu şekilde 4 tanesini yaptık. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. Sonuncusu da şu tonda olacak. Şunu şöyle çevireyim. En son bunları birbirine yapıştıracağız yine. Ve sanırım bunu kapı süsü yapamayacağız. Biraz küçük geldi sanki gözüme. Beşiğe süs olarak kullanabiliriz herhalde ya da duvar süsü olarak kullanacağız. Şöyle silikon yardımıyla belli aralıklarla yapıp sarıyoruz. Ellerine sağlık yengeciğim. Bugün beraber çok güzel işler çıkarıyoruz. Tabii bu böyle bitmeyecek. Şu sağına ve soluna keçelerle bulutlar yapmayı düşünüyoruz. Yine bitmiş halini sizlerle paylaşacağız. Turkuaz olanı da bitirdik. Bu şekilde oldu. Biz bunu sanırım duvar süsü yapmaya karar verdik. Şöyle şunu şu şekilde kağıt ipimizle doladıktan sonra asma yeri olarak kullanacağız. Tabii ki kağıt iple kapatacağız. Siyah görünmeyecek arkadaşlar. Asma yerini de bu şekilde yapıyoruz. Yine kağıt ip kullanıyoruz. Aralara da ahşap boncukları koyacağız. Boncuklarımızı da yine bu şekilde şunları kullanıyoruz arkadaşlar.
Asma yerimizde biraz daha tok olsun diye örerek yapıyoruz. Biraz meşakkatli oldu ama ortaya çok güzel bir şey çıkacak, inanıyorum. Bu arada renklerine bayıldım. Şu uç kısımları görünmeyecek. Burayı bulutlarla kapatacağımızı söylemiştim sanırım. Evet, bu şekilde aralara şöyle ahşap boncuklar koyuyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Bu ara sık sık böyle videolar atabiliriz. Sizlere bu haberi vermiş miydik bilmiyoruz ama biz şu an bebek bekliyoruz arkadaşlar. Bebeğimizin odasına da böyle güzel süsler yapıyoruz. Bugün sanırım bu ilkti. Oldukça da sizlerle paylaşacağız. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Örgü ipimiz bu şekilde oldu. Evet, şimdi çubuğumuzu yapıyoruz. Baş kısmını silikonladık. Kağıt ipimizi sarmaya başlıyoruz. Çubuğumuzun tamamı kağıt ipliğimize kapanacak. Şunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Uç kısmından başladık. Ama bu sarkıtacağımız kısım şöyle olacak. Aynen. Bu şekilde kağıt ipimizi üstünden şuradan sararak ipimizi buraya sabitleyeceğiz. Şurası asma yeri olacak. Son olarak çubuğumuzu da bitirdik. Şöyle ortaya da bir tane ip sarkıttık arkadaşlar. Şunu ipimize sarkıtacağız en son. O yüzden buraya ekledik. Arada ahşap boncuklarımıza da yer verdik. Böyle değişik bir hava kattı. Son olarak şunları kullanacağız. Böyle değişik renkte püsküller yapıyoruz. Yaptığımız püsküllerin yapımını sizlerle paylaşmak istedik. O yüzden şöyle şunları kenara çekip şimdi bir tane püskül yapacağım. Şöyle bir kartonum var. Yine tercih tamamen sizin. Kart falan da kullanabilirsiniz. Şunun üstüne 15 defa yünümü dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 defa doladım. Şu şekilde aynı tondan bir iğnemi şöyle hazırlamıştım. Buradan bağlayacağız. Şu şekilde bağlayalım. Bu şekilde bağladıktan sonra şimdi yünümüzü çıkaracağız. Şöyle kesebiliriz artık. Aynı tondan aldığımız bir parça yünle de şuradan bağlayacağız yine. Bu şekilde püskülümüz hazır. Gördüğünüz gibi çok basitti. Uç kısmını kesiyorum. Ve püskülümüz bitti. Gördüğünüz gibi yapımı çok basitti. Biz böyle şurada kullandığımız tonları püsküller olarak yaptık arkadaşlar. Birkaç tane daha yapalım. Bunları böyle kenarlara sarkıtmayı düşünüyoruz. Ortaya nasıl bir şey çıkacak biz de bilmiyoruz. Tamamen doğaçlama bir çalışma olacak. Sonuçları paylaşacağız sizlerle. Bu şekilde bunların sağına ve soluna bulutlar yapacağız arkadaşlar. Bunu da kumaşın üzerine çizdik. Şimdi dikip içini pamuk dolduracağız. Dediğim gibi kalıp tamamen size kalmış. Nasıl dikeceğimizi göstereceğim. Şuranın tamamını dikeceğiz. Alt tarafı açacağız arkadaşlar. Şu şekilde çizmiş olduğum yerleri makine dikişiyle dikiyorum. Burayı diktikten sonra aşağı tarafı kesip tersine çevireceğiz. Yani şu an gördüğünüz tükenmez kalem izleri iç tarafta kalacak ve görünmeyecek. Bu konuda tereddüt etmeden çalışabilirsiniz.
Burayı tükenmez kalemle çizdiğimiz yeri tamamen dikelim. Şurayı keseceğiz arkadaşlar. Şuraya kadar gelelim. Sonra devam edeceğiz. Burayı bu şekilde diktim. Şimdi aşağı kısmı keseceğim arkadaşlar. Ve kumaşımı ters çevireceğim. Şu şekilde kestim. Hatta şu fazla olanları da alalım. Fazla olan yerleri de kestim. Şimdi ters çeviriyorum. İçine pamuk dolduracağım. Şu şekilde makasın ucuyla da yapabiliriz aslında. Şöyle iç kısmını pamukla dolduruyoruz. Şu uç kısımlara biraz daha özenelim. Burayı ben keçeyle yapacaktım ama şu an elimde keçe olmadığı için kumaşla yapıyorum. Keçeyle yapacak olursanız çok daha kolay olacak. Bu şekilde kapattım. Pardon, doldurdum. Şimdi kumaşımı içeri doğru katlayacağım.
Kenarlarını dikeceğim. Dış kısmına zürafa tekniği yapacağım arkadaşlar. Şöyle ipliğimde görünsün istiyorum. Şöyle kumaşımın iki ucunu da içeriye katlayarak bu şekilde dikiyorum. Başa kadar aynı şekilde devam edelim. Ben bir yandan bulutumu dikerken yengem de şurada bunları silikonla yapıştırıyor arkadaşlar. Bu şekilde birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi son turdayız zaten. Bunları bu şekilde durduracağız değil mi? Şöyle. Aynen. Son olarak bulutları zaten sağına ve soluna yapıştıracağız. Hemen bulutuma devam ediyorum. Şuraya kenarına kadar geldim. Diğer kısımlarına da yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde şuralarında uç kısımlarını alarak devam ediyorum. Yani bulutumun tüm kenarlarını bu şekilde zürafa tekniğiyle yapmış olacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Şuraya gelene kadar arkadaşlar. Bulutlarımızdan sarı olanı yaptık. Bir tane de mavi yaptık arkadaşlar. Buradaki renklerle uyum sağlasın diye. Sarı olanı yapıştırdık. Şimdi turkuaz olanı yapıştıracağız. Yine yapıştırırken silikonu kullanıyoruz. Şunu da bu arada yukarıdan tutturduk. Püsküllerimizi 3 tane sağda, 3 tane solda yapacağız. Bunları yine yukarıdan bağlayacağız. En uzun, orta ve kısa olacak. Şu şekilde. Bunları buraya bağlayalım.
Hatta bunu biraz daha kısaltabiliriz aşağıya değmesin diye. Şöyle uzunluklarına bakalım. Sonra fazlalıkları keseceğim. Düğümleri arkaya denk getirelim bu arada. Öyle yapmaya çalışalım. Kamerada görünmüyor. Bu şekilde bağlıyorum. Bu da en uzun oldu. Bu şekilde bağladık. Düğümler arka tarafa denk gelecek. Aynı şekilde sağ taraftakileri de bağlayalım. Öyle gelelim. Bebeğimizin duvar süsünü tamamlayıp şöyle duvara asmış olduk. Bence gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Sizler de elinizde kalmış yünlerinizden, pamuklarınızdan, hatta böyle çok farklı iplerinizden de duvar süsleri yapabilirsiniz. Bence çok şahane bir şey oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.